Arkadaşlar bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Şunları toparlamam lazım. Toparlamanı toparlayıp geliyorum. Deyip toparlamayış. İş iş. Arkada elektrik sesi gelebilir. Ups. Şunu koymak istemiyorum. Yapışmıyor ya. Çıldıracağım ya. Etiketlerden nefret, nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Bilmiyorum ama nefret ediyorum. Neyse tamam, toparlandım. Şimdi bunun temasını mı yapsam? Ama bu defter. Şunu bence şunu yapayım. Bakın ben bunların şeylerini, çift taraflı bantlarını, evet oydu. Çift taraflı bantlarıyla yapıştırırken ne olduğunu gördük. Bu arada cımbızım çok iyi değil mi? Bim'den aldım. <laughs> Işıklı. Biraz iyi. Parantez içinde çok kötü. Neyse. Devam. Şu bebeği kullanacağım bu sefer. Şu bebeği. Ay, ay, ay. Benim eskiden yaptıklarımı göstereyim. Eskiden yaptıklarımı da bozacağım. O yüzden göstermeyeyim. Şu. Şu bebeği kullanıyorum. Seviyorum ben. Ne dersiniz deyin. Seviyorum. Bebeği sevmeyiş. Sevmeyiş. Ben bunu, buna çok güzel etiket çıkartıyorum. Böyle diye çıkıyor. Benim elimde böyle. Mesela yarım saat böyle. Böyle oluyor, sinirim bozuluyor. Bunu yapıştırdığımıza göre bir tane kurdale ile süsleyelim. Bir de arkadaşlar bunları bu arada ben bazen kötü yapabiliyorum. Stresli olunca kötü yapıyorum ve şu an stresliyim. Allah da ne verirse. <laughs> Hiçbir fikrim yok yani. Şimdi şunu birkaç tanesini bozacağım arkadaşlar. Yani umurumda değil. Ya da değiştirsem mi şeyimi? Bak bunu ben çok seviyorum çünkü çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Bitti. Bitirdim. Şuraya yapıştı. Yüzüm gözüm şişene kadar. Bence tatlış oldu. Şimdi ya bunlar hızlı yapılıyor aslında. Sadece böyle böyle sökmek falan. Benim malzemelerim az kaldı. Mesela şunun teması çok kötü ama ben düzeltirim. Düzeltirim ben. Güveniyorum kendime. Yarışalım mı? Bu o eşittir kötü. O sırada kötü olan benim. Umurumda değil kötü olması. Yapa yapa düzelteceğiz değil mi? Evet.
Ke yok, bu olmaz. Şunu, şu temayı yapayım mı? Çok hoşuma gitti çünkü. Bu arada şundan bir sürü var arkadaşlar. Bakın burada da var. Bak şurada. Şunda da var. Aynı şeyler. Bak şu. Nasıl desem şu. Ama bir sürü var. Şuna ne tür bebek kullansam? Bence buna şu bebeği kullanayım. Bu arada şimdi oradan aldığımı zannedeceksin ama onun bebeği bu. Benim bebeğim şu. Arkasında varmış ilk defa. Evet, çok iyi. Mükemmel. Bunu işte bak ben pembe. Ben pembeleri çok güzel yaparım. Çok. Ama bazen de hiç güzel. Kötü yapabiliyorum. Ama şöyle ben ilk videonun en başından beri kötü yapabilirim. Kötü, iyi bir şekilde yapacağız işte. Ne olacak? Arkada elektrik sesi gelebilir bu arada. Kaç kere söyledim bilmiyorum. Belki bir kere, belki hiç bilmiyorum. Ek. Unutkanlık var abi ya. Bak şu kızı koyacağım çünkü bunun tablosu olsun. Şu, o zaman şunu çıkartıyoruz. Arkası şunu. Ay yarım saattir dönüyor bu. Yamuk. Arkada ablamın sesi gelebilir bu arada. Arkadaşlar güzel yapamıyorum. Vallahi güzel yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum ama güzel. Arkadaşlar. Arkada ablamın sesi geliyor. Çok kötü şarkı söylüyor. Ah! Doyamadım. Çilerim. Arkadaşlar sinirden çok kötü yapıyorum bu arada. Ablamın sesi sağ olsun. Çok güzeldir. Ben bu arada az önce ne yaşadım hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Evet, bunu da bitirdim. Ah, burada bazı uyuşmayan şeyler var. Ben de biliyorum. Başka ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Bir tane var. Onu yapsam var. Üf. Şunu yapacağım. Bir tanesi var. Hiç yapamıyorum. Hiç yapamıyorum ama yapacağım bugün. Yapacağım. İnat ettim.
Güzel yapacağım. İster beyin, ister beyin. Umurumda değilsiniz. Abi umurumda değilsiniz. Bu arada yanlış anlamayın. Ben bazen sinirden söylüyorum. Canım şey oluyor. Ha, sinirleniyor falan. Söylüyorum bunlardan. Bu da bazen gerçekten çok kötü yapıyorum değil mi ya? Değil mi ya? Evet ya. Doya. Ah! Ah! Lazım olan şeyi buldum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu moru ilk defa güzel yapabilirim. Çünkü huylarım yerine geldi. Bence güzel oluyor. Bence güzel oluyor. Güzel oluyor ya. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Böyle diyorum ki motive ediyorum. Motive etmekte de ben... <gasps> İlacım olan şeyi buldum. Sinirden, sinirden, mutluluktan ağlayacağım. Doyamadım. Oy, oy. Tamam yaptım. O ben kaç tane yapıyorum ya? Kaç tane daha yapacağım? Neyse. Bunu yapacağım bu sefer. Aa, ben bunu yapmış mıydım? Ellerim titriyor bir dakika. Bilmiyorum. Şunu yapma, yapmışım. Ve bitti arkadaşlar, bu kadar da inşallah sevmişsinizdir. Şunu yapacaktım. Ama yapayım. İçinde kalmasın. Oo. Bunlar arkadaşlar dışını süslemek için gibi bir şey. Salladım. Bunun içine ne konulabilir? Bilmiyorum. Bilseydim size sormazdım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Şunu yapayım ya. İçimde kaldı. Cırt cırtlarımı kullanıyorum. Cırt cırtlarım böyle. Üf, cırt cırtlarımı hiç sevmiyorum. Hiç abi ya. Neyse arkadaşlar, bay bay.